Bir insan eğer başına sıkıntı, musibet almak istiyorsa ben varım desin. Yalnız Allah var diyoruz. Sen diyor ki ben de varım. Nasıl oluyor sen de varsın? Kur'an'da yazıyor la ilahe illallah. Aslında bütün alemin, her şeyin baktığın zaman şifresi. La ilahe illallah'ın gerçek anlamı sadece Allah var demektir. Şimdi sadece Allah var denen noktada ben varım diyorsan bir yerde şirk koşmuş oluyorsun. Çünkü Kur'an'da der en güzel isimler Allah'ındır. Sen aslında içeride yaptıklarını izleyen bir varlıksın. Esas var olan Allah'tır. Onun dışında hiçbir varlık yoktur. Eğer ki insan bunun dışında hareket ederse ben yaptım, ben biliyorum, ben gittim, öyle bir şey yok. Sen yoksun ki. Sen bu aleme yok olmayı öğrenmeye geldin. Eğer bu alemde yok olmayı öğrenemezsen, kendine varlık vermeye devam edersen günün sonunda Allah diyor ki sen var mısın? O zaman sen diyor bana şirk koşuyorsun diyor. Kendine varlık vererek. Ben diyen insanın başından bela eksik olmaz. Belli bir yerden sonra ne sıkıntılarla mücadele ediyorlar. Onun içeride ne yaşadığını sen bilemezsin. Onu sadece Allah bilir. O yüzden sana şunu söylüyorum. Benlik bilincinden, ben demekten, ben yaptım, ben ettim demekten artık tamamen çıkman gerekiyor.